Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile oynuyoruz. Serüven böcek moduna girdik. Arkadaşlar önce bir lootlanacağız, ondan sonra buraları basacağız arkadaşlar. Tamam. Nova'ya atlayalım.
Atla.
Çok atlayan var mı Nova'ya?
Bilmem. Muhtemelen şuraya atlayan o.
Abi güzel bir fight olsun. Güzel bir fight dönsün. İşaret kaldır. Atlayan var mı? Bir etrafa baksanıza.
Yok. Ben bakıyorum da yok gibi. Var. Şurada.
Ben buraya atlıyorum. Bizim buraya mı? V C S'de biraz taradım da.
D B.
A K M'de buldum. Neredesin? Abi. Korktum ya bir an önüme atlayınca. Evet, A K M'nin mermisi çok fazla yok. Evet, şöyle biraz bakmıyorum. Şu adam var mı diye. Şu hangarın bir içine gireyim de. Bir M dört falan verirsen. Evet. Yok galiba bir şey. Şuraya bakalım. Arkadaşlar sesler geliyorsa özür dilerim. Evet. Şöyle biraz bakıyorum da. Şu hangarda birini mi gördüm?
T boyan yanına gelin.
Neden?
Savaşma burada.
Ben miniye geçiş yaptım. sekiz x, altı x olan varsa çok güzel olur. Var mı sekiz x, altı x? Verebilecek misin bana? Ha? Şurada mini on dört var da şu adamları halledelim, sana geri vereyim sekiz x'ine. Lan S altı yüz seksen altıya bir an Kar doksan sekiz sandım, ondan sonra Mosin sandım. Evet gel yanıma. Tere bırak bu. Çok teşekkür ederim. Adamsın. Aman bir M dört çıkmadı. Şuradan varil üstüne bir çıkalım bir. Şimdi adamlara bir bakalım. Adam mı gördün? Yok.
Yanlışlıkla işaret. Acaba adam ya.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar.
Acaba adam ya fişek bulup da kaçtı mı?
Do olabilir. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın.
İşaret fişeği buldum.
Oy! iki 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 fişek. Biriniz bana A V M verebilecek mi lan?
Ben de buldum. Ben de sürpriz yapacaktım, Ali buldu.
Lan var ya, bana bir A V M veren olsun.
Ben işaretleyecektim, sürpriz yapacaktım. Ali buldu, ben de buldum.
Var ya bak. Biriniz bana şuradan A V M versin. Oyun sonuna kadar onun koruması olurum. Biriniz bana A V M'yi versin.
Hiç iki fişek bulamamış.
Gruz A V M'yi versin bana, var ya bak.
Ali at Ali at Ali at Ali.
Var ya oğlum. Bana o fişeği verin bak, dediğim gibi oyun sonuna kadar. Oyunun sonuna kadar korumanızım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? T R Burak Pro.
Yerde de fişek atıldı. Bak yerde de fişek atıldı.
Bugün fişeklere doyamıyoruz.
Baksana. Şu yerde.
Oğlum bir tane de ben bulsam.
Orada da iki fişek atılmış.
Oğlum ne oluyor? Ateş. Ya neden ya? Nerede lan adam?
Ulan bana A V M verin bak, dediğim gibi oyun sonuna kadar. Yanından ayrılmayacağım, tamam mı?
Ya ki A V çıkarsa?
Ha bir de ben alayım da.
Bu iki yerde sen birincisini atmış.
Ben attım da Batuhan bakayım mı bir
Tamam bak da. Tamam. Tam benim istediklerim gelmiş. Yiğit al.
Lan!
Lan.
Merak etme ben oraya çıkarım ya.
Dur dur ben de geleyim, bekle. Abi şu Groza'yı da bir alsaydım. Ben bakayım önce, sana bir sürpriz yapayım. Olur mu? Kırmızı oda.
Yok ben bakacağım.
Ben bakayım. Çok korktum.
Avuk M K. Avuk'u ben alayım.
Aa, tam da alacaklarım gidiyor ya. Abi şu Groza'ya alsaydım iyi olurdu ya.
Elinde drop'tan, ay fişekten hangi silah aldı?
A V M.
O M K'yı bana getirsenize be.
Ama ben atladım bile. Ne verecektin? Groza mı vereceksin? Groza'yı mı vereceksin?
Scar'ın yerine aldım. Ya drop'u mu alsak acaba diyecektim.
Belki sen beni ya.
Ne yapayım ben beni?
La oğlum boş fişek buldum şurada. Sevindim lan bir fişek buldum diye.
Ben fişeği nereden bulduğumu göstereyim.
Bir dakika ya. Ben bir de şuralara bakacağım ya. Belli mi olur bir fişek daha buluveririz.
Oradan mı? Evet oradan.
Hadi bir de benden gelsin.
Ben de şuradan buldum. Bir baktım yerde fişek.
Oğlum bir de bana gelsin mi fişek?
Hadi ben de tam buradan buldum. Tam buradan.
Yok almayacağım. Ben avuk aldım.
M K'yı kim aldı?
Kimse almadı. M K şurada.
Sen mi aldın beni?
M K şuradaki dropta.
Yo Ali de mi?
Evet ben de.
T R Burak Pro. Araba var mı? Evet arkadaşlar. Şu an sizinle birlikte devam ediyoruz. Şuradan bir M dört çıkarsa. Ah pardon.
Şuraya gidelim. Araba bulursa.
Yanlışlıkla. Çok yanlışlıkla.
Araba bulursak işaretlediğim yere gidelim.
Evet arkadaşlar, yandan sesler geliyorsa. Arkadaşlar yandan sesler geliyorsa çok ama çok özür dilerim.
Şu yerden silah sesi geldi.
Arkadaşlar nereden işaret? Fişek atmışlar yine, bir fişek daha.
Hani nerede? Ne tarafta?
Oğlum çok basasım geldi de ölmek istemiyorum. Geldim ya lan. İleride bir adam gördüm. İleride bir adam gördüm. Ben, benle gelin.
Skop var mı ya? Skop var mı be? Skop olan var mı?
Evet. Kaç X?
Fark etmiyor.
M yedi yüz altmış iki alsam mı? A K'de kalsam mı? Bek dört X var bende. Hadi alana gidelim mi?
Bana dört x ver.
Oğlum korumanız olacak şimdi, bekleyin. P M dört.
Ya M dördü M dördü boş ver. Alana bak. Alanı neye verdi be?
Hadi. Bekle.
Ya skopu falan boş ver, araba bulalım.
Aman.
Seyfi ne ya?
Lan nereye attı Seyfi?
İnsan bir beş dakika falan verir.
Kaç dakika verdi?
Üç.
Lan. Araba çıkmazsa.
Biz G G.
Hayır ya.
Ya bir tane araba çıksın ya.
Ama ikili kişilik değil, üç.
En az üç kişi.
Şurada bir motor var iki kişilik. Nerede? İşaret at. Haydi azıcık biraz alana gideceğiz.
Araba buldum.
Kaç kişi?
Dört.
Aman. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Hay, hay, aslında
Hadi gel.
hangi köprüyü tutabiliriz ki?
Hadi gel.
Şura, şurayı tutalım biz. İyi tamam yardır. Tam bas. Arkadaşlar bu arada biz dört numarayı tanımıyoruz. Oğlum şimdi
Bunun benzini daha çok.
hadi Uaz'a geçek. Hadi hadi binin Uaz'a. Tamam şimdi bas. Arkadaşlar inşallah benim sesim size geliyordur. Şimdi o Toros'a bakamayacağım. Direkt şu köprüden geç. Şu karşıya tutasım var da benim. Arkadaşlar oyunun sesini kısık tutuyorum. Lan.
Bunun bir yerde arkadaşı var.
Var ya. Adamda A U G M K var. Ay pardon ben vereceğim. A U G aldım ben. Bak A U G'un mermilerini alanı mahvederim. M K burada, M K burada. Valla ben almadım.
Vereyim mi?
Fişeği atan buymuş. T R Burak. Gel sana yedi altmış iki vereyim, ben de boş. Al yedi altmış iki verdim sana, buraya attım. Buraya attım yedi altmış iki bak.
Hadi gidelim.
Vay vay vay.
Hadi gelin.
Sen arabayı getir dur la. Bir beş elli altı var. Dur dur. Fişeği uzaktan keselim. Hayır hayır hayır.
Bu arada o kadar çok güvenmedi.
Bir anda seni bırakıverir.
Abi uzaktan keselim fişeği. Uzaktan bakalım. Tabii çok da uzak değil yani. Vurabileceğimiz mesafe. Tamam tamam. Tamam. Evet evet evet. Fişek nereden düşüyor?
Az önce orada iki tane araba gördüm.
Aa, birinde de A V M var. Birinde de A V M var. Bak bu bir tık kötü oldu. Arkadaşlar oyunun sesini kısık tutuyorum. Size benim sesim gelsin diye, yoksa gerçekten benim sesim size gelmiyor. Evet arkadaşlar, evet evet evet. Şu anlık bir T R Burak Pro çıktı. Hemen geri gelecek. Evet hadi bakalım. Şu birinin A V M olması beni biraz üzdü. Evet devam devam. Devam ki. Dikkat dikkat, ağacı falan çarpayım deme. Şuradan bir enerji kullanalım. Oğlum kimde M X kırk dokuz var lan?
Başka fişekler de atılmış.
Fişek dünyası.
Buna amma fişek dünyası.
Fişek P U B G, P U B G istesek daha iyi olur. Silah yerimden elimden. Neyse elimde kalsın ya. Ben bırakayım diyecek. Şu evleri alsak iyi olur.
Şöyle bırak bir an önce gelsin.
Şu evlerde kalsak mı ya? Bence Yasnaya dolu. T R Burak Pro. Hemen gel. Şuradaki ev alalım. Şuradaki ev alalım.
İşte
Ha? Şuradaki.
Dur şimdi. Şurada adam var mı ki? Şöyle bir baktık. Şu anlık bir adam göremedik. Arkadaşlar yandan sesler gelirse çok özür dilerim. Lütfen kusuruma bakmayın. Aa, ben Yasyana'dan çok şüphelendim ya. Şuraya drop düşüyor. Şuraya.
Dört numara. Araba.
Nerede? Aha gördüm. Dur, dur, dur. Bakma bakma bakma.
Sıkma.
Kaç kişi olduklarını öğrenmeden bir şey yapmam. Hayır hayır. Devam ki de şu ilerlerden bir araba geçti. En son şuralardan bir araba geçti.
Evin içine gel. T Burak evin içine gel.
Evin içine gel.
Nerede araba?
Allah.
Kaç kişi olduğunu bilmeden sıkma bence.
Şuralardan bir geçti. Şu ağacın oralardan. Aha. Şuralardan. Bir dakika. Nerede nerede nerede? Ben şurada, şuralardan çok şüpheleniyorum. Şuralardan falan. Drop'a da kimse gitmedi.
A V M.
Bizimkinde lan A V M.
Benimkinde varmış A V M be.
Galiba drop'tan A V çıktı.
Galiba drop'tan A V çıktı.
Gelin ya gelin. Üç kişiyiz basalım. Bizim adam da orada.
Neredesin sen T R Burak? Ya ben biraz uzaktan oynamak istiyorum da bekle. Bizim dört numaranın yanına git. Beraber kalalım.
Derken o A V koydu ve oyundan
Aha.
Araba orada.
Nerede?
Buggy.
Şurada şey var.
Aa, bir tane geçiyor.
Aha bak gitti. Sıkmayın lan.
İki kişi. İndi ya.
Gittim görünmüyor.
Nerede?
Şu mavi evde durdular.
Ne oldu lan?
Az kalsın vuracaktım.
Yok, nerede adam? Orada büyük bir fight dönecek. Allah yok olsa avuka takacağım yani.
Bana ver onu ya.
Yok ama yok.
Abi boşuna araba gibi var şurada.
Nerede? Nerede oğlum, görünmüyor.
Şurada araba var, ona gidelim.
Oğlum bizim oyundan çıkmaya iyiydi.
İnternetimde sorun oldu.
Kopmuş olabilir.
Yemin ediyorum var ya.
Hah tamam.
Kanka ben şuradan şüpheleniyorum biraz.
Arabayla alana gidiyorum. Boş şuradan bir şey versin bana.
Alana gidelim. Alana gitmeliyiz.
Oğlum ben de sürekli sıkıyorum, yanlış kısık.
Alana gitmiyoruz.
Yürüyerek artık bundan sonra araba bitti.
Dur dur dur. Adamlar burada her yerde araba ses. Doğru.
Aha.
Ya.
Nerede?
Lan arkadaşlar.
Yeni bayılsın. Yeni bayılsın.
Ben de.
Önümüz arkamız dolu.
Alana alana.
Alana alana basma.
Arkadaşlar alana.
Bir ağrı kesici basayım da şuradan.
Oyun alanı yakın.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Hayır, girdim. Hemen bu eve girmem gerek.
Abi gördüm adamı ya.
Bitirmedi, bitiremedi. Toki'de, Toki'de.
Enemies ahead.
Allah bana da sıktı. Lan. Çabuk buraya gel kırmızı oda. Benim buraya gel. Hemen benim buraya gel. Arkaya gel. Gel hemen. Şuradan. Kurtar kurtar, adamları gördüm. Adamlar Toki'de Toki'de Toki'de. Hemen birinize beni kurtarsın.
Ben kurtarıyorum.
Hadi. Saklan saklan. Var ya şuradan şu canı basayım.
Koşa koşa. Koşa koşa alana koş.
Niye? İkisi de bir yedi. Şimdi bakmazlar. Şu eve al. Şu eve almalıyız.
Şuraya gel, şuraya gel.
Marked a location.
Aa. Adam şu.
Enemies ahead.
Hayır hemen gel. Hemen gel. Sen de benim. Kurtar hemen beni. Kurtulursam var ya çok güzel. Hayır ne olur ne olur ne olur. Ne olur bu oyunu vermek istemiyorum. O takım bitti. Ama Toki'dekiler bitmedi.
Enemies ahead.
Ben o bay, bu bayıklığını öldürdüm. Allah.
Burada bir adamda kar doksan sekiz var. Birinde de A V M var. Bir adamda A V M var. Almak isteyen var mı? Bir adamda A V var.
Enemies ahead.
Şu, birinci de. Şunda. Hayır pardon, ikincideymiş. Adamın da M iki yüz kırk dokuz vardı, M iki yüz kırk dokuz almayacağım.
Aldım A V M'yi de mermisi yok.
Ha ben vereyim sana bir dakika. Kendime şu dikeyi al.
Hadi gelin sonra alana gideceğiz. Hadi lan. Alana.
Bir adam ya aşağıya atladı. Aa bu eli vermek istemiyorum.
Şöyle bir yere geçelim.
Marked a location.
Ben öleceğim. Alan. Hadi hemen benim yanıma gel ya. Hayır. Ya ne olur ölmeyeyim oyun. Ne olursun bak. Senin gibi P U B G'nin ben Allah belasını versin. Lanet olsun. Lan. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.